El Yazısı dergide devam edelim. Anamız babamız öğrendi, biraz kalem tutuşu öğrendik, harfleri yazmayı öğrendik, çocuklarımızla biraz eğlendik, biraz güldürdük. Biraz da el becerisi yapalım. El becerisini nasıl yapacağız? Origami denilen bir Japon sanatı vardır. Origami Türkçe adıyla kağıt katlama sanatı. Bu origamiyi özellikle ve özellikle aldım. Nesini? Herkes tavuk yaptırır, kayık yaptırır, kuş yaptırır, çiçek yaptırır. Biz önce kare katlamayı öğretiyorum. Lütfen el işi kağıtlarıyla deneyin. Okları takip ederseniz sonunda E harfi çıkıyor. Takip edin, L harfi çıkıyor. A harfi çıkıyor. T harfi çıkıyor ve İ harfi çıkıyor. Bakın, alfabedeki 29 harfimizi kağıt katlama sanatıyla çocuklarınızla lütfen oynayın. Çünkü neden? Buradaki harf el yazısı değil ama 3. sınıftan itibaren, hatta şu an birden itibaren öğrettikleri normal harflerimiz. Hem oynayalım hem öğrenelim. Çok teşekkür ederim.